Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün değişik ve çok lezzetli bir tatlı tarifi paylaşacağım. İstanbul tatlısı. Tatlıyı yapmak için öncelikle kabın içerisine yüz gram oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan tereyağını alıyorum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine iki tane yumurta kullandım. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Bir kahve fincanı sıvı yağ, bir kahve fincanı pudra şekeri, bir limon kabuğu rendesi yaklaşık bir yemek kaşığı kadar. Son olarak bir çay bardağı da Hindistan cevizi ekledikten sonra macun kıvamına gelene kadar bu malzemeleri güzelce yoğuruyorum. İstediğim kıvama geldi. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı irmik ve iki buçuk su bardağı un ekledim. Unu mutlaka azar azar ve kontrollü ekleyin. Her zaman söylediğim gibi kullandığınız unun markasına göre sıvı alma oranı değişecektir. O yüzden kontrollü eklemekte fayda var. Unu ekledikten sonra bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı kuru maya, instant maya veya da dilerseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Hamuru güzelce yoğurdum. İstediğim kıvama geldi. Şöyle bir toparladıktan sonra üzerini bir streçle kapatarak on on beş dakika kadar dinlendireceğim. Hamurum dinlenirken ben de üzerinin kremasını hazırlayacağım. Bunun için tencerenin içerisine iki su bardağı süt aldım. Üzerine bir çay bardağı irmik ekledikten sonra iyice karıştırarak kıvam alana kadar pişiriyorum. Ee, sürekli karıştırmak gerekiyor. Eğer karıştırmayı bırakırsanız dibine çökecektir ve istediğiniz kıvamda olmayacaktır. O yüzden kıvam alana kadar mutlaka karıştırın. Krema hazırlandı. Soğuması için kenara aldım. Şimdi dinlenen hamurumu aldım. Tekrardan şöyle bir yoğuruyorum ve hamuru güzelce toparlıyorum. Hamurdan şöyle cevizden biraz daha küçük olacak şekilde parçalar kopararak önce avucumun içerisinde bir rulo hazırlıyorum. Daha sonra kapatarak küçük halkalar hazırlıyorum. Aynı kandil simidi yapar gibi. Çok fazla kalın olmamasına dikkat edelim. Güzelce kapattıktan sonra bu şekilde hepsini hazırlıyorum. Bu arada tarifi buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca beğendiğiniz tarifleri de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Tatlıları hazırladım. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Güzelce her yerine bolca yumurta sarısı sürdükten sonra üzerlerine susam serpiştireceğim. Hatta serperek değil de şöyle batırarak daha kolay olacak sanırım. Şöyle susama batırarak güzelce her yerini susamlıyorum.
Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar, daha doğrusu üzerleri kızarana kadar pişireceğim. Susamlarını sürdükten sonra soğutmuş olduğum kremayı ortalarına dolduruyorum. Dilerseniz krema torbasıyla veyahut da kaşıkla doldurabilirsiniz. Ben daha pratik olması için şöyle elimle dolduruyorum. yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Tatlı pişerken şerbeti hazırlıyorum. üç buçuk su bardağı şeker, dört su bardağı su ekledikten sonra şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika kadar daha kaynatacağım. Bu tatlının diğer tatlılardan farklı olarak hem şerbeti hem de tatlı sıcak olması gerekiyor. O yüzden tatlı pişerken soğumaması için o arada şerbeti hazırlıyorum. on dakika kaynattıktan sonra birkaç damla limon suyu sıktım şekerlenmemesi için. Tatlı pişti, fırından çıkardım. İlk sıcağı çıkması için iki dakika kadar beklettim. Tatlı sıcak, şerbet sıcak olacak şekilde her yerine şerbeti gezdirdim. Eğer vaktiniz varsa bir gün, eğer vaktiniz yoksa en az üç saat tatlıyı dinlendirmeniz gerekiyor. Ne kadar dinlenirse o kadar daha güzel oluyor. Tatlım artık servise hazır. Şöyle servis tabağına alarak size de göstermek istiyorum. Hatta şöyle bir çatal yardımıyla keserek içini ve altını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti, yumuşacık oldu. Şöyle altını da görüyorsunuz. Altı da çok güzel kızardı. Tatlı artık servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.